Hidrolik lift imalatımız 600 kilo. Her şekilde. Rampa. 5 litre pompa var. 5 litre pompa var. 8,5 litre falan deposu var. Yaklaşık 6 ton kadar kapasitesi var. Enerji açacağız kırmızı. Yukarı. Hız ayarı yapabiliyoruz. Hız ayarı yapabiliyoruz. HD600 modelimiz. 45'lik mil var. Mafsallı. 62'ye 45. Piston yaklaşık o da 5-6 ton kadar. Rampamız içine çekiliyor. Aynı şekilde. Tamamıyla makaslı. Kalın malzemelerden. Destek yapılmış. Her tarafı aynı şekilde. Yükte olduğu zaman daha iyi iner. Boştayken hidrolik boşalttığı için biraz ağır inebilir. Tabi şöyle bir durum daha var. Hız ayarı yapabiliyoruz pompamızda. Yani istediğimiz hız süratle kaldırabiliyoruz. İstediğimiz süratle indirebiliyoruz. Mesela diyelim ki açık. Açık. Mesela süratli kalkıyor. Süratli kalkıyor. Süratli iner. Süratli iner. Kapatırız. Sürat ayarını. Bakalım. Daha da kapatabiliriz.
Daha da kapatabiliriz. Yavaş yavaş az az kapattığımız zaman aynen bu şekilde sürat ayarını yapabiliyoruz yani demek istiyorum. İniş hızını da ayarlayabiliyoruz mesela. Şimdi böyle. Yine tekrar eğer ki kapatırsak iniş hızımız da ona göre olmuş olabiliyor. Mesela şu an kısıyorum mesela. Kıstım. Tabii üstüne yük olmayınca hidrolik daha akışı yavaş olduğu için onun için yük olması gerekiyor üstüne. Müşterimize hayırlısı olsun inşallah. Hayırlısı olsun inşallah. Bu şekilde. Tamamıyla baklavalı sacdan yapıyoruz. Düz sacdan değil. Çünkü tablanın üstü motor yağ kaçırdığı zaman, yağ döküldüğü zaman haliyle tamirat işi olduğu için motor kaymaması için veya çekerken falan baklavalı sacdan yapıyoruz rampayı da tablanın üstünde. Yine yağ kanalı falan yapıyorum. Tek parça sacdan büktürüyorum. Tek parça sacdan tamamıyla. Kesim yerlerini lazerde kestiriyorum. Kolay gelsin.